Ali Kırcaali Ana Haber'den hepinize iyi akşamlar diliyorum. Senelerdir Karayip Korsanları müziğiyle ana haber sunuyorsun be. Bırak bunları. Karayip Korsanları müziği de, Karayip Korsanları müziği de. Jack Sparrow değilsin sen. Değilsin. Açıklıyorum, işin aslını açıklıyorum. Sen Jack Sparrow değilsin. Karayip Tarzanı. Evet. Sevgili izleyenler, Karayip Korsanları'nın büyük bir fanatiği olarak sinirlenmemek mümkün değil. İşin aslını burada açıkladım. Daha açıklayacağım şeyler var, onları da açıklarsam Türkiye yer yerinden sallanır. Türkiye yer yerinden sallanır, oynar. Bakalım bu hafta işin aslında, işin iç yüzünde ne varmış? İşin dibinde, işin içinde ne varmış? What lies beneath? What lies beneath? Evet, şimdi ilk canlandırmamızı izleyelim.
Orçun, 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 Haçan.
Ne olursun, neyin var?
Na, neredesindir da, nerelerdesindir, ne zamandır görükmüyorsun da, uy uşağım.
Ee, efendim.
Öncelikle iyi akşamlar diliyorum bro, check it out, give me five.
İyi akşamlar Kayan. Çok, çok acelem var, ne olur.
Yeah, give me five.
Çok sıkıldım ya.
Yeah, come on.
Sakin ol. Efendim?
Şu anda senden bir şeye ihtiyacım var Orçun.
Efendim ne var? Çok acelem var, hemen söyle lütfen.
Şişli Bomonti'de yerin üç kat altında bir tane köpek bağlasan durmaz ahır buldum. Onu satın alacağım. O yüzden dört yüz bin euroluk kredi çektim. Buna kefil olman gerekiyor bura. Check it out. Yoksa başka türlü alamam.
Ya olamam.
Neden?
Ee, çünkü okuma yazmam yok. Kabul etmezler beni kefil olarak.
Parmak basarsın.
Ee, mümkün değil, parmak basamam.
Neden?
Ee, çünkü parmaklarım yandı. Fırına soktum. Çok kötü şekilde.
Ayak parmağından basarsın bro.
Ee, o da olamaz çünkü mantar var ayağımda. Mümkün değil, kabul.
Neden? Ama sonuçta bir elimde beş parmak, diğer elimde beş parmak. Say bak, say bak, say bak. Bir, iki, üç, dört, beş. Sen de say. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hepsi on parmak, Ezgidir on parmak, saymak, saymak, saymak.
Bağırma ne olursun, işim var ya. Ne yapıyorsun ya? Biraz kendine gel. Mümkün değil, olamam. Kefil olamam.
Neden?
Söyledim ya sana kefil olamam. Çünkü ee, teyzem de istedi, olmadım. Prensip.
Teyzeni karıştırma lan!
Allah.
Teyzeni karıştırma!
Ne alakası var?
Ne alakası var teyzenin şimdi o canlandırmayla?
Ya ne, ne, ne tuhaf.
Teyzeni karıştırma lan! Terbiyesiz!
Annene laf edince...
Teyze ana arasıdır! Terbiyesiz! Bas git!
Ne yapıyorsun? İyice kafayı...
Git lan! Bas git lan! Bırak sabırı bana!
İyi, iyice delirdin sen ha. İyice delirdin ya.
Morta alemi pistir delikanlı. Aklını başına topla. yetmiş iki yıla bölerler adamı. Check it out.
Bana bir masal anlat baba, içinde tüm yoksullukum içinde İstanbul olsun. Du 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 du. Yapma be Fiko, yapma be Fiko. Evet. Bakın ne diyor canlandırmada, diyor ki bizim genç irisi Kayhan geliyor, diyor ki Orçun, Orçun diyor, ben diyor bankadan kredi alıyorum diyor, ona kefil olur musun? Bizimki de diyor ki yok efendim benim parmak izim silindi diyor. Yok efendim benim imza atamam, beş yıllık ömrüm kaldı diyor. Ulan kimi kandırıyorsun? Orçun! Kimi kandırıyorsun gerizekalı? Kimi kandırıyorsun? Sana kefil olmam, senin gibi salağa kefil olmam. Ödeyemezsin borcunu, benim kapıma icra memuru dayanıyor demiyorsun da... Çocuğa diyorsun ki efendim yok ben imza atamam, yok bilmem ne. Bırak bunları be. Bırak bunları. Bırak bunları be. Evet. Sıradaki canlandırmamızı isteyelim.
Orçun!
Ne yap?
Uçan tekmeyle geleyim dedim adamı. İyi akşamlar dilerim.
Çok korkutuyorsun beni. Her gün saçma sapan hareketler çıkarıyorsun.
Give me five. Yeah man. Give me five. Orçun, show business sektörüne gireyim diyorum. Komedi anladın mı? Check it out.
Yani çok gir, gir istiyorsan gir de zor biraz.
Çok başarılıyım. Dün akşam birkaç tane espri buldum. Bak bak dinle.
Ya yapma ne olursun ya.
İyi akşamlar sokacaktık da su içene yılan bile dokunmazmış. Bize öyle bir bilgi gelmedi. <laughs> Bak bak dinle. Adamın biri yatmış, karısı kontra. <laughs> Bak bak dinle. Ulan Süpermen, seni bir yerde yakalarsam.
Ne yapsın abi?
<laughs> Havuz problemi. İnsan havuzla ne gibi bir problem olabilir ki? Havuz işte, girip yüzeceksin. <laughs>
Çok zor.
Bak, bak harekete bak. <laughs> Show business işine sence girmeli miyim?
Ee, yani girebilirsin girmesine de bence çok zor ya bu zamandan sonra.
Neden?
Ee, çünkü kemikleşmiş bir kadro var ve bence seni içine almazlar. Çok zor.
Neden?
Ee, ya bu sektör çok pis bir sektör. Anlatabildim mi? Adamı ezerler, yerler. Seni bu sektöre almazlar ve bu esprilerin hepsi de önceden yapılmış espriler. Ben bunları biliyorum ya.
Kim yaptı? Kim yaptı bu esprileri ya?
Yapıldı bu espri.
Kim yaptı lan?
Bana niye bağırıyorsun yine?
Esprilerime ne karışıyorsun?
Ben sana akıl fikir ver.
Kim yaptı bu esprileri? İsim ver.
Cem Yılmaz yaptı bu esprileri.
Demek Cem Yılmaz yaptı.
Beyaz, Okan yaptı. Yaptılar bunları.
Demek Okan yaptı ha?
Yaptılar bunu.
Vay ama hepsinin bende noterden tasdiki var. Bu sabah gittim.
Ya saç.
Hepsine yüz on bin euro verip noterden sayfa sayfa tasdiklettirdim Orçun. O mallar bana ait. Kimse kullanamaz.
Yani çok isterim olmasını da yani annen de böyle bir şeye izin vermeyecektir. Anlatabildim mi? Yani zor çünkü çocuk.
Anamı karıştırma lan!
Ya o, onunla alakası.
Anamı karıştırma! Her skeçte anama bağlıyorsun.
Hayır istemez.
Her canlandırmayı anama bağlama lan!
Alakası yok.
Kimsin lan sen?
Ailen istemez diye dedim. Niye kızıyorsun ya?
Evet, canlandırmamızı izledik. Bakın ne diyor burada biliyor musunuz? Ben stand-upçı olacağım diyor. İki üç tane de espri bulmuş çocuk. Ki bence gayet komik. Niye gülmüyorsun? Çocuk zaten iki gıdım aklıyla espri yapıyor da sana. Ne olur bir gerizekalıyı mutlu etsen. Kaç haftadır rica ediyorum ya. Şu gerizekalıya gülün be. Gülün şu gerizekalıya. Vallahi kendi oğlum gibi üzülüyorum. Vallahi hiç acımıyor çocuğa ya. Hiç acımıyor çocuğa, vicdansız. Uf delireceğim. Uf delireceğim. Of. Yeniçeri Hoca! Kalkın ayağa! Koruyun şu kayhanı be! Allah Allah! Allah! Haydi bir pehlivan! Pa! İyi akşamlar diliyorum.